Selam. Ben ilgilendiği her konu hakkında söyleyecek bir lafı olan çenesi düşük bir sanatçıyım. Genellikle oyun oynar ve çizim yaparım. Bütün hayatımda bu ikisi çevresinde şekillenir. Bu yüzden bu kanalda da çoğunlukla oyunlar hakkında yaptığım yorumlara yığıyorum. Diğer oyun eleştirisi kanallarından farklı diyebileceğimiz yorumlar da yapıyorum. Çünkü ben sadece bir oyuncu değilim. Bu oyunların yapım sürecinde yer alan, almış biriyim. Açıkçası oyunların içine doğmuş biri olmama rağmen oyun nasıl oynanır'a odaklanmaktan çok içinde yaşamayı seviyorum. Sanatla ilgili olan biri olarak da uzmanlık alanım bu oyunların içinde ne hissettiğimiz, hikayeleri, görselleri, müziği ve en önemlisi tasarımları. Ben oyunun içinde yaşarken gördüğüm dünyaya çok fazla takılıyorum. En kısa oyunu bile uzun uzun tekrar tekrar oynayıp sindiriyorum. Bu yüzden bunları sizinle paylaşmak da hoşuma gidiyor. Çizim yapmaktan kastım da hobinin ötesinde bir meslek. Daha önce birkaç oyun şirketinde 2D artist, game artist, illüstratör gibi ünvanlarla çalıştım. Çocukluk hayalim hep bir oyun şirketinin parçası olmaktı. Tabii sadece bir çizer olarak değil, aynı zamanda o karakterlerin ve evrenin yaratıcısı bir yazar olarak da. Asıl alanım karakter ve konsept tasarlamak olsa da bu karakterler benim için görüntüden öte bir evrene, hikayeye ve özgeçmişe sahipler. Bu hedef doğrultusunda üniversitede çizgi film animasyon okudum. Bu bölümde size her türlü animasyon tekniği, hikaye üretimi, oyun ve animasyon yapımındaki süreçleri öğretiyorlar. Hedefime ulaştığımı söyleyebilir miyiz? Hayır. Çünkü Türkiye'de bu işin bir yere gitmediğini kabullendim. Çok güzel masaüstü oyunları üretenlerimiz, casual oyun üretenlerimiz var mı? Elbette var. Fakat piyasayı virüs gibi kaplayan, sadece paranın peşinde koşan ve hiçbir vizyonu olmayan hyper casual şirketlerle dolu. Güzel oyunlar yapanlarımız da az, öz kişiyle ve kısıtlı imkanlarla işlerini sürdürmeye çalışıyorlar. Çoğunuzun bu oyunlardan haberi bile yoktur hatta. Gelecekte onlarla ilgili güzel yorumlarımı da sunarım. Ben bu ülkede kendime yer bulamadım ya da hiç kimse beni gerçekten istemedi. Canım memleketim için çok karanlık ve fazla detaycıyım. Tabii bu düşünceler benim durmama sebep oldu mu? Tabii ki hayır. Kendi başıma yola çıktım. Bu yolda artık birçok insanın da yaptığı gibi birlikte indie oyun geliştirdiğimiz arkadaşlarım var. İnternet var. Hikayelerimi, karakterlerimi, düşüncelerimi ve düşük çenemin döktüğü kelimeleri barındırabileceğim bir alan. Bu sebeptendir ki bu kanala daha fazla animasyon yapıp yükleyeceğim. Hatta size kanalın ismini taşıyan kadim vampir Lelyaf'ın hikayelerini de anlatacağım. Sanatçıyım dememin sebebi ise tek bir alanda değil birçok sanat alanıyla ilgileniyor olmamdan kaynaklanıyor. Lisede güzel sanatları kazanamadığım için moda tasarım okudum. Bu süre zarfında cosplay yapmaya ve kendi kıyafetlerimi dikmeye başladım. Cosplay artık benim için var olan bir karakteri canlandırmaktan ziyade kendi karakterlerimi gerçek hayatta yaşamak. Bununla birlikte makyaj yapmaya da başladım. Bana ne kadar normal gelse de insanlar için alışılmadık makyajlar yapıp karakterlerimi tamamlamayı seviyorum. Dışarı çıkarken o gün kendimi nasıl hissediyorsam ona göre dizayn ediyorum.
Dijital alanda da 3D heykelciliği seviyorum. Bu bazen geleneksele de sıçrıyor ve 3D pen ile birlikte kostümlerime parçalar yapıyorum. Vücudumu esnek tutmanın yanında kendimi yansıtmanın bir başka çeşidi olan dans etmek de var. Kesinlikle en profesyonel olmayan, herhangi bir tarza bağlı kalmadığım ve tamamen duygusal dürtülere bağlı olan ilgi alanım bu. Bazen sadece doğayı görmeye çıktığımda dans ediyorum. Bazen bir karakter bana ilham veriyor ve cosplay ile dans ediyorum. Bazen bir müzik, bazen bir mekan, bazen bir insan ilham veriyor ve akıp gidiyorum. Çizimlerim de sadece karakter tasarımlarına dayalı değil. Çizgi romanlar yaptığım da oldu. Sadece duygularımı yansıtmak için büyüklü küçüklü resimlerde. Günün birinde bunlarla ilgili bir sergi açmak da hedeflerimin arasında. Tüm hayata, sanata ve oyunlara bakış açım da tamamen ailemle ilgili. Bir hippie ve bir rocker boy, iki çiçek çocuğun evladı olarak doğdum. 4-5 yaşlarımda babaannem sayesinde Atari'de babamla Mario oynayarak başlayan serüvenim, babamın eve PC getirmesiyle GTA Vice City, Diablo 2, The Sims ve Need for Speed Underground ile birlikte devam etti. Tek bir PC'de belirli saatler arası oyunlar oynarken ikinci bilgisayarı ve interneti edinip online oyunlarla tanıştık. Bebekken de neye yeteneğim olduğunu denerlerken annem elime kağıt kalemi verdiği günden beri hiç bırakmadım. İşte böyle oyun eleştirilerine, yayınlara kendi hikayelerimle süslü karakter ve animasyonlarına devam edeceğim. Aslında daha evvel benzer eğlenceli bir Ben Kimim videosu yapmıştım. Fakat özünde o bir ödevdi. Bu sefer konuşarak anlatmak istedim. Bu kanalda anlattıklarımı ve daha fazlasını bulabilirsiniz. Eğer ilginizi çekiyorsa yaptığım her iş hakkında eleştiriye açığım. Beyin fırtınası yapmak en çok sevdiğim şey. Düşük çenemi ve durmayan aklımı yeni fikirlerle beslemek, ürettiğim şeyleri tadımlamak isterseniz eğer, takip etmek ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmek benim için yeterli olacak. Ayrıca canlı yayın yapıyorum. Discord'da aktif etkinliklerimiz var. Canlı yayında oyun oynuyorum. Belki sohbet de edebiliriz. Fikirlerinizi bana oralardan da iletebilirsiniz. Umarım görüşürüz.